Efendim anne? Ne? Dur, dur bir dakika, tamam. Tamam, sakin ol. Geliyorum şimdi.
Vallahi yavrum ben de nasıl kalktım bilmiyorum ki çocuğum işte. Kalktım yerimden gece ayağım dönüvermiş öyle. Uyku sersemi ne yaptım bilmiyorum ki evladım. Ya işte Necip'in bana son kazığı da bu oldu.
Annem.
Ha.
İstersen başka bir yere de gösterelim. Bir daha baksınlar, olur mu?
Yok yavrum ben iyiyim çocuğum, ben iyiyim. Sen ablanın peşine git olur mu? Ya bak o Necip kendini yaktı, bir de ablanı yakmasın ne olur.
Ya anne şu halde bile düşündüğün şeye bak. Ya sen bunları düşünme. Ağrın sızın var mı onu söyle bana.
E Sinan ablam e, kırık ayak ağrır tabii. Ama ağrı kesici iğne yaptılar.
Allah'tan kesmediler.
Evet. Ne oluyor yahu? Atmayayım ben. Çekip vursaydım bir de bari. Ağzınızdan gel alsın yahu. Ay sizi yardıma çağıran da kabahat.
Öyle diyorsun da abla, polisler geldi direkt attık kendimizi sokağa ne oluyor diye.
Aa çok şaşırdım. Niye ki?
Ee, anneciğim istersen Ceyda sizi eve bıraksın. Ben de ablamların yanına gideyim.
Tamam.
Bir bakalım ne olmuş öğrenelim.
Ay anne çipe biniyoruz.
Abla.
Sinan.
Tamam. Tamam sakin ol bak ben buradayım.
Ne olur yardım et. Enişteni aldılar. Kurtar onu Sinan.
Tamam. Tamam sen hiç merak etme. Önce bir sakin ol. Ne olduğunu bir anlayalım.
Necip'im yapmamıştır. Çalmaz. Yapmamıştır o.
Yapmaz ablam yapmaz biliyorum.
Necip.
Yüzünü yere eğecek hiçbir şey yapmadım Havva. Güven bana, güven.
Kocamı nereye götürüyorsunuz?
Hanımefendi karakoldasınız, sakin. Kocanızın ilk sorgusu bitti. Şimdi nezarethaneye götürüyorlar.
Abla, sen sakin ol ve burada beni bekle, tamam mı? Memur bey! Memur bey! Bir saniye bekler misiniz? Bakın, e, kendisi benim eniştem olur. Ve gerçekten böyle bir şey yapacak bir insan değil.
İki tane şahit var. İki şahidin de söylediği eşkale uygun. Kamera kayıtları incelendi. Üç dört sefer oradan geçtiği tespit edildi.
Bakın, orası bizim mahallemiz. Yani sürekli geçtiği yerler. Zaten kendisi manavda çalışıyor. Yani belki sipariş getirip götürürken...
Manavdaki ceketinden yirmi tane iki yüzlük yeni banknot çıktı. Zaten çalınan paralar da bankadan daha yeni sevk edilmişti. Üzerinden çıkan paralarla ilgili çelişkili cevaplar veriyor. Bakın bu olay çok ciddi. yirmi dört saat içerisinde topladığımız delilleri savcıya götüreceğiz. Benden size tavsiye, eniştenize iyi bir avukat tutun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ablam, bak hiç uyumamışsın bile. Böyle olmaz ki.
O oradayken nasıl uyuyayım be ablam?
Ama böyle kendini üzerek, yıpratarak ona yardımcı olamazsın ki.
Sen eniştenin masum olduğuna inanıyorsun değil mi?
Eniştemin hataları olmuştur, biliyorsun. Ama hırsızlık, hele ki soygun, silahlı. Rüyamda görsem inanmam.
Yardım edeceğim mi o zaman ona?
Sen hiç merak etme. Ben şimdi avukata gideceğim. Ama sen de güçlü olacaksın, tamam mı? Böyle bırakmayacaksın kendini.
Hadi artık Sinan. Kız bekliyor aşağıda.
Dediğim gibi hiç merak etme. Ben halledeceğim. Anne sen niye kalktın? Otursaydın.
Yavrum devlet bir avukat atamıyor mu? Ha, sen niye tutuyorsun bu hayırsız avukatı?
Anne gözünü seveyim, başlama yine. Ya görmüyor musun ablam zaten üzgün. Bir de senin böyle konuştuğunu duyarsa.
Ya yanlış mı söylüyorum, yanlış mı düşünüyorum yahu? Dünyanın masrafı oğlum.
Sen değil misin her zaman bize büyük konuşmayın diyen? Aynı hatayı şimdi sen yapıyorsun.
İyi de ben malımı biliyorum ama. Malımı çok iyi tanıyorum. Boş yere mi konuşuyorum ben bunları? Oğlum ben hissediyorum, içime doğuyor benim. Bu bir işlere karıştı.
Anne bak.
Tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle. Sen bilirsin. Hadi kızı bekle. Hadi kurban ol.
Hadi dinlen sen de böyle ayaklanma.
Tamam canımın.
Abla çıktım ben.
Hadi canım. Hadi.
Bu avukat çok iyidir. Yani ben yarar dokunacağını düşünüyorum.
Ha, benim de gözüm tuttu. Ya bayağı umutlu konuştu adam. Yanına da gidecekmiş.
İnşallah Necip abinin söyledikleri doğrudur. İnşallah.
Çok profesyonelce demişler Meliha abla polisler anneme. Acaba diyorum başka yerlerde soymuş olmasın?
Bana bak kız. Havva'nın aklı başında değil. Canı yeterince sıkkın. Eğer yanında da böyle konuşmaya devam edip o kızı üzerseniz vallahi billahi bütün hıncımı sizden çıkarırım ona göre.
Ne diyor? Yapmış mı daha önce?
Anne bu ilk soygunuymuş. Bu daha önce hiçbir yeri soymamış. Meliha abla öyle diyor.
Sus! Yok. Çok can yakmıştır o.
Ya.
Sinan'ın ayarladığı avukatla konuştum. Adam umutluymuş. Bir senin verdiğin ifade yüzünden içeride Necip. Döviz bürosundaki adam bile adam akıllı görmemiş suratını.
Ay aşk olsun Havva. Annem gördüğünü söylemiş. Yalan mı söyleseydi?
Şimdi bir dakika, bir dakika. Yani Necip sadece Hafize'nin söylediğiyle mi içeride tutuluyor?
Yani bir de Necip'in cebinden yirmi tane iki yüzlük banknot çıkmış. Onları da nereden bulduğunu ispatlarsa Necip'im.
Ah benim saf kızım. Ah. Ay! Aman! Ay aman ya. Vallahi aklım alınıyor, kapı çalmıyor mu? Bu polis baskını oldu ya. Bana böyle bir haller oldu. Anacığım kapı bir çalıyor. Vallahi kalbim böyle ağzımdan fırlayacak gibi oluyorum.
Ablam sakin. Sakin. Bu ayak kırığına benzemez. Kalp tık diye öteki dünyaya gidersin.
Kız sus! Ağzından yel alsın. O nasıl söz öyle? Kalbim sağlam benim.
Yaş kaç olursa olsun kalp laf dinlemiyor. Daha senin ikinci baharın olur. Ha elbet. Sinan'dan sonra da evlenirsin.
Ay kız sen nasıl konuşuyorsun öyle? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? İkinci bağırmış ya bu yaştan sonra. Ha ha! Delirdin galiba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.